Türkiye Futbol Federasyonu ikinci. Lig Kırmızı Grup'ta ilimizi temsil eden Ispartaspor, deplasmanda İskenderunspor'la karşı karşıya geldi. Saat on dörtte oynanan karşılaşmayı İstanbul bölgesinden Bayram Başkan yönetti. Isparta'da oynanan ilk maçı evinde iki bir kazanan Yeşil Pembeliler sahaya galibiyet parolasıyla çıktı. Karşılaşmanın düdüğünün çalmasıyla birlikte her iki takım da karşılıklı ataklar geliştirdi. Ancak ilk yarı sıfır sıfır golsüz eşitlikle sona erdi. İkinci yarıda iki takım da gol yollarında etkili olmaya çalıştı. seksen dördüncü dakikada temsilcimiz Ispartaspor, Mehmet Küçükdurmuş'la karşılaşmada bir sıfır öne geçti. Ancak bu sevinç kısa sürdü. seksen yedinci dakikada ev sahibi ekip İskenderunspor Onur Ural'la skora dengeyi getirdi bir bir. Herkes karşılaşmanın bu skorla sona ereceğini beklerken İskenderunspor doksan artı birde Hamza Küçükköylü'nün attığı golle karşılaşmada iki bir öne geçti. Uzatma dakikalarının da sona ermesiyle birlikte İskenderunspor kendi saha ve seyircisi önünde temsilcimiz Ispartaspor'u iki bir mağlup etti.